Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Galatasaray Fiorentina ile hazırlık maçı oynuyor. Maçın 68. dakikasında bir anda ortalık karıştı, saha karıştı. Oyuncular birbirlerine girdiler adeta, deyim yerindeyse bir elektriklenme oldu ve hemen Okan Buruk sahanın içine girip kendi oyuncularını yatıştırmaya çalıştı. Okan Buruk müdahale etti. Hazırlık maçı, dostluk maçı arkadaşlar. Böyle şeyler çok da iyi değil. Ama iki takım da agresif olunca ister istemez elektriklenmeler yaşanıyor. Maçın 68. dakikasında bir kısa süreli de olsa kavga çıktı maçta. Neyse ki kötü bir şey olmadan taraflar sakinliğini tekrar koruyarak maça devam ettiler arkadaşlar. Okan Buruk da hemen girip olaylara müdahale etmeye çalıştı zaten. Oyuncularını sakinleştirmeye çalıştı. Bazı öfke kontrolü yapamayan futbolcularımız var maalesef. Bunlar ligde bize çok şey kazandırmaz. Hatta çok şey kaybettirebilir. Öfkemize, sinirimize biraz daha hakim olabilmemiz lazım. Özellikle Abdülkadir Bardakçı'nın da çok agresif olduğunu, hemen böyle kavga edebilecek bir oyuncu olduğunu daha önceden de biliyoruz arkadaşlar. Tabi bunların önüne de geçilebilmesi lazım. Galatasaray'da biraz da bunun üzerinde durulması gerekiyor herhalde. Bir son dakika videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.